O zaman vecd ile bin secde eder, varsa taşım, her cerihamdan ilahi, boşanık kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. O zaman vecd ile bin secde eder, varsa taşım, her cerihamdan ilahi, boşanık kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. O zaman vecd ile bin secde eder, varsa taşım, her cerihamdan ilahi, boşanık kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. O zaman vecd ile bin secde eder, varsa taşım, her cerihamdan ilahi, boşanık kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. O zaman vecd ile bin secde eder, varsa taşım, her cerihamdan ilahi, boşanık kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. O zaman vecd ile bin secde eder, varsa taşım, her cerihamdan ilahi, boşanık kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. O zaman vecd ile bin secde eder, varsa taşım, her cerihamdan ilahi, boşanık kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. O zaman vecd ile bin secde eder, varsa taşım, her cerihamdan ilahi, boşanık kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. O zaman vecd ile bin secde eder, varsa taşım, her cerihamdan ilahi, boşanık kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. O zaman vecd ile bin secde eder, varsa taşım, her cerihamdan ilahi, boşanık kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Şimdi siz okuyun.